Peki sana müziği ilk sevdiren kişi Danyal Bey, baban, babacığın. Çok geniş bir müzik arşivi varmış kendisinin. Ben de seyretmiştim zaten Fatih'in filminde. Çok özel bir insan gerçekten.
Çok güzel yani.
Ya insan çok heyecanlanıyor öyle bir baba modeli gördüğü zaman. Mesela benim evladımı yetiştirirken filan ben tabii yaşça senden büyüğüm. 26 yaşında kızım var. Baban zaman zaman hep aklıma düşmüştür. Yani onun güzelliği, yani çok güzel bir şey hatırlıyorum babanı.
Oo, çok sağ olun.
Geniş bir müzik arşivi var. Onun sayesinde kaset çalarlarla, plaklarla büyümüşsün. Bahseder misin nasıl bir karakterdi, nasıl bir baba oğul ilişkiniz vardı?
Babam çok sertti açıkçası. Devlet memuruydu aslında ama askeri okuldan yani 8-9 yıllık askeri okul ve askerlik geçmişi olduğu için öyle bir disipline sahipti yani devlet memuru olmasına rağmen.
Ama kafası daha açıktı herhalde, değil mi?
Biraz daha açıktı. Yani dünya üzerindeki var olan bütün sporların kurallarına kadar her şeyi bilip anlayıp onlarla ilgilenirdi mesela, yani izlerdi hiç kaçırmadan.
Hmm.
Onun haricinde işte yabancı dile hakimdi. Çok fazla kitap okurdu ve dediğimiz gibi en önemli şey müzik de ondan aldığım şeylerden bir tanesi. Onun gençliğinden beri biriktirdiği şeyler, plaklar, kasetler, diğer makaralı çalarlar falan. Evde benim çok fazla müziğe yönelmemi açıkçası sağladı, ilgilenmemi. O konuda, o anlamda çok şanslıyım babamdan dolayı.
Sertliğinden şikayetçi miydin?
Yani sertliğinden şikayetçiydim ama yani <laughs> yapması gereken şeyler yapmış aslında. Şu anda birçok eğer iyi bir huyum varsa hep onun sayesinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar daha da sert bir ortamda yetiştikleri için bir önceki jenerasyona biraz daha empati 40 yaşından sonra daha kolay kurabiliyorum. Şimdi düşündüğüm zaman benim 30 yaşındaki halimdeyken adamlar bizden daha adamlardı yani böyle gerçekten şimdi bizim yeni artık YZ'den sonrası biraz daha az dertliler yani eskiler gibi değiliz.
Doğru. Büyük sorumluluk, evet.
O yüzden hep şeydi yani önemli diyelim benim için.
Ceza onun da anlaşılır bir yanı var. Herkes eski dertleri taşımak zorunda değil. Onların yeni dertleri var. Yeni insan çünkü biraz da. Ama belki çocukken babanın disiplin anlayışı sana sertlik gibi mi geliyordu? Çünkü bazen disiplinle sertlik karışır. Disiplin lazımdır, sertlik daha tercih edilecek bir şey değil.
Ya ikisi de vardı aslında. Hem sert hem disiplinliydi açıkçası yani.
İkisi de var. Evet. Ama sen diyorsun ki iyi ki de öyleymiş.
Evet.
Bir sürü melekeleri ondan aldım.
Aynen.
Güzel. Özlüyorsun herhalde, değil mi?
Tabii ki çok.
Evet. Evet. Peki Fatih Akın'ın İstanbul'daki müzik kültürünü anlatan İstanbul Hatırası 2005 Köprüyü Geçmek belgeselinde, dökü dramadır aslında o. Babanla birlikte yer aldın. O nasıl bir şeydi, hatırlıyor musun o günleri?
Muazzam, muazzam heyecanlıydı. Babam zaten çok ilginç buldular Alexander Hakkı yönetmen ve Fatih Akın. Yani çekim yapmak istediler kesinlikle ve çok hoşlarına gitti babamla yaptıkları röportaj.
Alexander sesçiydi değil mi? Yok, görüntü yönetmeni miydi?
O da aslında o da yönetmendi.
Ha, görüntü yönetmeniydi, evet.
Aynen. Filmin gösterimlerine gittim ben birkaç o dönem. İspanya'da, Almanya'da, Belçika'da birkaç ülkede, İsviçre'de falan.
Benim konserimden önce film gösterim yapılıyordu ve normalde Avrupa seyircisi sinemada hiçbir zaman alkışlamamaz. Babamın bölümünde her ülkede alkışlandı böyle. İnanılmaz. Babam Eric Clapton dediği anda millet böyle ayağa kalkarak. Yani o benim için çok heyecan ve gurur verici bir olaydı. Yani Alexander Hakkı da hep onda gurur duyuyordu o filmin o kısmıyla. Yani millet orada bana konuşmaya öyle bir de başlıyor ki çok inanılmaz bir katip, yani konuşması da inanılmazdı.
Tabii. Tabii.
Ben rapte falan anlamam. Zannedecek bir şey, başka bir şey diyecek derken Eric Clapton dediği anda böyle o sinemada olayı görmek benim için yani tüylerim diken diken oldu açıkçası. Yani orada hep farkını bir gösterdi kesinlikle.
Evet. Babacığını da rahmetle anmış olduk. Şeyi söyleyeyim sana, 4K kalitesinde film yenilenmiş. İstanbul Hatırası.
Evet, evet.
Belki tekrar izlemek istersen açıp bakarsın.
Ya ben izliyorum arada zaten yani. Evet, evet.